Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için e, sözlü tarih çalışması nasıl yapılır? Bugün onu göstereceğim. E, sorularımızı hazırlayıp yaşlı bir tanıdığımızı bulup onunla sorularımızı ona soruyoruz. Adınız, soyadınız?
Ahmet Çetin.
Ne zaman, nerede doğdunuz?
bin dokuz yüz elli sekiz Bünyan.
E, eğitim hayatınız hakkında bilgi verebilir misiniz?
Orta ikiden terk.
E, anne ve babanızın adı nedir?
Babamın adı Mehmet Gazi Çetin, annemin adı Gülbahar Çetin.
E, soy isminizin anlamı nedir?
Cesur demek, atak demek.
E, kardeşlerinizin hakkında bilgi verebilir misiniz?
Bir abim var, bir kardeşim var, iki tane de bacım var.
Hmm. Çocukluğunuz nerede, nasıl geçti?
Çocukluğum Bünyan'da geçti de Bünyan dışına çıkmadım pek. Oyunculuk yaptım.
Hmm.
Böylelikle zamana geldik.
Ee, <clears throat> çocukken mutlu olduğunuz bir anınız var mı?
Çocukken mutlu olduğum anımız işte arkadaşlarla voleybol oynardık, şey oynardık. Böyle düğünlerde, şeylerde mutlu olurduk.
Ee, eşinizle, eşinizle nasıl tanıştınız?
O zamanlar öyleydi. Görücü usulüyle tanıştık.
Tamam. Kaç yaşınızda evlendiniz?
yirmi iki yaşında
Kaç çocuğunuz var?
bir çocuğum var.
Ve ismi?
Mehmet Gazi Çetin, Melik Gazi Çetin.
Eski düğünler nasıl olurdu?
Eski düğünler mi? Eski düğünler aynı şimdikinin değişiği olurdu. Kız isteme olur. Kız da bittikten sonra nişan olur. Nişanda da yine takılar takılır, şeyler takılır. Düğün, düğüne gelinir. Üç dört ay sonra düğün olur. Cuma günü, cuma namazından sonra bayrak dikilir. Ondan sonra damat tıraşı olur. O gün akşam çalınır, çığılınır. Ertesi gün kınası yakılır. Sağmen gider, kalın gider. Geriye sağmen olarak gelir ketesi, şeyi, şu vatandaşa, davetlilere dağılmak için. Pazar günü de gelin alınır. Yine halaylar çekilir, oyun havaları oynanır. Böylelikle düğün sona erer.
Hmm. Bana ve arkadaşlarıma verebileceğiniz en önemli öğüt nedir?
Size en önemli öğütümüz okuyup adam olmanız.
Ee, buradan öğretmenim ve arkadaşlarıma selam yolu selam yoluyla bildirir misiniz?
Bütün arkadaşlarına ve öğretmenine selamlar.
Ee, siz sizin böyle şey eşyanız veya bir fotoğrafınız var mı?
Küçüklük fotoğrafım babamın bak. Şöyle tutayım ben. Heh. bin dokuz yüz altmış bir resim.
Hmm. Görüşürüz.